Bu araç kesinlikle trafiğe çıkamaz.
Nasıl çıkamaz ya? Olur mu öyle şey? Bu minibüs okulumuzun servis minibüsüdür ya. <laughs>
Bak kardeşim, bunun yeri olsa olsa minibüs müzesidir. Neyse, biz bunu şimdi alıp götüreceğiz. ÖTV yasasına göre bu hurdaya karşılık yeni araba aldığınızda vergi ödemezsiniz.
Ya tamam ÖTV, MTV, vergi, mergi de... Ne? Yeni araba mı? <laughs> Ya zaten biz bunu zar zor aldık ya. <laughs> Ya abiler lütfen yapmayın ya. Ne olur ya rica ediyorum ya. Ekmek teknemizle oynamayın lütfen ya.
Tekneyse karada ne işi var bunun? Alın götürün o zaman denize atın kardeşim.
Abicim amirim öğrenirse vallahi billahi beni öldürür ya. Canımı alın ama minibüsü almayın ya ne olur ya lütfen ya.
Hayrola memur bey, ne vardı?
Bu sağlığa zararlı hurda sizin miydi?
Hurda mı? Ne hurdası kardeşim? Taş gibi araba bu şerefsizim.
Bırakın da burada dağılmasın bari. Sonra parça parça götürmemiz daha zor olacak bizim için.
Seni bir yerden tanıyorum ben. Liseyi nerede okumuştun bakayım sen?
Cumhuriyet Lisesi'nde.
Tabii ya, tamam işte. <laughs> Ben Üsküdar Cumhuriyet Lisesi'nde senelerce öğretmenlik yaptım. Oradan tanıyorum seni tabii. Numaran kaçtı senin?
587 ama ben Mersin Cumhuriyet Lisesi'nde okudum.
Yapma ya.
Neyse biz şimdi gidip bu hurdayı bir an önce götürelim.
Mennan, hemen minibüsün üstüne çık. Eğer minibüsü götürürseniz kendimi aşağı atarım diye parala kendini. Bağır, ağla. Hadi.
Emredersiniz amirim.
Hey bir dakika, ne oluyor?
Bırakın minibüsümü, dokunmayın minibüsüme. Bak eğer minibüsü götürürseniz atarım kendimi bak.
Aa, abla ne oluyor orada?
Vallahi da billahi da atarım kendimi ya.
O Mennan değil mi minibüsün üstündeki?
Bak kendimi intihar edeceğim diyorum ya, intihar edeceğim ya.
Ne yapıyor abla orada?
Kendimi vallahi billahi buradan intihar ederim ha. Ona göre.
Vallahi yapar memur bey. O benim sağ kolum. Kurtarın sağ kolumu lütfen memur bey.
Hiç açmam, atarım kendimi.
Sağ kolunuza söyleyin o zaman saçmalamasın, insin aşağı.
Bakın blöf mülöf yapmıyorum ha. Atarım diyorum kendime.
Atamazsın.
Atarım kardeşim ya.
İyi at o zaman.
Aha da atıyorum ben. Bismillah.
Aa, salak herif! Kim dedi sana hemen kendini at diye?
Çanağı kırdık amirim ya.
İyi oldu. Keşke kafanın üstüne düşseydi salak.
Salak amirim. Oy oy.
Yürü, yürü.
Ah, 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 ah.